Ee, <laughs> Şöyle söyleyeyim. İnsanın etrafında döner sermayecileri şu şekilde olur. Babam tarafından yönetildiği için herkese küçük küçük puanlamalar size bu yüzden gelir. Fakat bana kötülük sebebiyeti verdiğinizi anlamış değilim. Her kimseler tarafından. Sonuçta ben akrabalığı sevmiyorum. <laughs> Akraba bağlılığı yapıyorsunuz. Yani puanlamayı biraz daha arttırır mısınız? Doktor Halis Türkyılmaz Bey. Ee, sonuçta ben onun <laughs> evlenmemiş kızıyım. Evlenirsem kötülük yapılmayacağı ne malum. Evlenirsem abla kardeş, abi kardeş gibi olmaya devam edeceğim. İnadınız kurusun kötülüklere. <laughs> Aa, büyümeyen çocuklarım benim. Ondan sonra öyle beynime başkaları tarafından şuur kaybına uğrayamam. Kimse kusura bakmasın. Kimse benim akrabam değil. Tekrar söylüyorum. Akrabam olarak <laughs> görmüyorum. <laughs> Akraba olarak kabullenmişsiniz. Normal herkes birbirine insanca davranmaya devam edecek. Dışa çıkılırsa el mi yaman ben mi yaman değil. <laughs> Şöyle söylüyorum, benim ailem var. Ha, yani herkesin doğurmuş olduğu çocuğu vardır. Anası babası vardır. Onun ötesi para beklentisi içerisinde yüzen insanlardır. Aile kavramımın dışına çıkamıyorum maalesef. Herkesin mesleği var. Herkesin kendi geleceği var. Herkes kendini düşünecek. Ben kimseden puan kapmıyorum. Ben kimseden bir beklenti ummuyorum.
Sonuçta kimsenin anne babası benim annem babam değil. Herkes kendi görevini yerine getirmek zorunda. Kendi mesleğini getirmek zorunda. Birikimini yapmak zorunda. Maaşa bağlanmak zorunda. İşte istediğimiz kadar para harcayalım efendime söyleyeyim. Ben sana bakarım. İşte ondan sonra da beni arama huyuna gidiyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir konuşma tekniği çok yanlış. Beyin gücüme ulaşabilmeniz için çok olgun olmanız lazım. Olgun düşünmeniz lazım. Herkesin geni farklı sonuçta. Kimi çingenden gelmiştir. Kimi beklemekten gelmiştir. Kimi de öğretilmekten. Ah, saçmalıklarla canımı sıkmayın. Aa, neymiş efendim? Bir daha beni arayıp sorma. <laughs> Ne oldu, beni para baban mı sandın? Ne sandın? Ondan sonra neymiş? Ah, bu kadar yani. Saçmalık üstüne saçmalığınız bana çocuk olduğunuzu gösteriyor. Neymiş efendim? Ben özel okulda okumuşum. <laughs> E, dedim <laughs> dedim burslu okudum, kazandım. Hani paralı okul, babam paralı mı ayol falan filan. Bu kadar üstte baskı, vazifiyet, ailem seni ne ilgilendir? Hani sizin aileniz beni ilgilendirmiyor, benim ailem sizi niye ilgilendiriyor? Babamdan sonra ben puan dağıtırım dağıtmasına da kimsenin bana bakma yetkisi yoktur. Para harcanılmış şekline bankacılar sahiptir.
Başkaları tarafından bilgilendirme değil, kendiniz takip edebilirsiniz. Nerede, nasıl, ne şekilde para çekildi, nerelerde harcanıldı ve bu harcanan paralar alışveriş, marka olarak onların eksi durumuna geliş sebebi olmadan eksi olarak gösterilip benim paramın artış olması gerekiyor ki devir daim olsun. Benim ismimle takip edilmiş olacağından dolayı yer tespitini yapmayacağım. Teşekkür ederim.